Meliha Öncel hanımefendi, hiç kimsenin baskısı ve tesiri altında kalmadan kendi özgür iradenizle ve kendi arzunuzla Sayın İsmail Gündüz Beyefendi eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
İsmail Gündüz Beyefendi, hiç kimsenin baskısı ve tesiri altında kalmadan kendi özgür iradenizle ve kendi arzunuzla Sayın Meliha Öncel hanımefendi eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet. Evet. Evet ediyoruz.
Evet ediyoruz.
Evet ediyoruz.
Ben de Haliliye Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Can Polat'ın ve yasaların bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi aile cüzdanına gelin hanım damat beyle kalktı hemen. Ben damat beyle bir hediye vereyim. Rehberin Kur'an olsun, hedefin Kur'an olsun, ailene Kur'an'la hükmedersin. Bu da naçizane hediyelerin en güzeli.
Gündüz ve Öncel ailesinin bu mutlu günde şahitlik ettiğim için onur duydum. Ailemize mutluluklar diliyorum. Bir ömür saadet diliyorum inşallah.